Bu seçtiğim şiir, antolojinin şiirlerinin içeriğinin ne kadar özel olduğunu, ne kadar farklı olduğunu da gösteriyor. Yüzlerce yıl öncesinden bir kadının duyguları, yaşadıkları bugüne ulaşıyor. Hikayeye göre bu kadın bir prensin yanında gece görevinde çalışıyor ve yeni evli, ancak eşinin yanına gidemiyor bu görevinden dolayı. O gece görevi de şöyle bir şey, ev sahiplerinin yanında, hizmet ettiği kişilerin yanında, yakınındaki bir odada uyuyor. Seslendiklerinde duyabilecekleri bir yerde. Gece rüyasında kocasını görüyor, ağlayarak uyanıyor, bu şiiri söylüyor. Bunu duyan ev sahibi de merhamet duyuyor ve o görevden onu alıp e, kocasıyla birlikte olmasına izin veriyor. E, şiir şöyle. Ah, yediğimin hiçbir tadı tuzu yok. Yatsam, uyusam da kalbimin huzuru yok. Kanlı canlı, teni ışıltılı efendim. Kalbini aklımdan çıkaramam. İmkanı yok. Rivayete göre Prens Sai'ın yanında hizmet eden bir kadın vardı. Ancak gece görevlerinin ardı arkası kesilmiyor, kocasıyla çok az görüşebiliyordu. İçi daralıyor, üzüntüden kahroluyor, çok derin aşk ve hasret duyuyordu. Bir gece görevi sırasında rüyasında kocasını gördü. Uyandığında eliyle yanındaki kocasını aradı ama eli boş kaldı. O zaman hıçkırıklar içinde ağlayarak yüksek sesle bu şiiri söyledi. Prens Sai'ın bu, bunu işitip onun haline acıyarak o günden sonra kadının gece görevini kaldırdığı söyleniyor.
ii hamedo、 うまくもあらず行き行けど、安くもあらずあかねさす、君が心し忘れかねつも。